Merhaba, daha önce online olarak gerçekleştirmiş olduğumuz bütçe hazırlama eğitimimizi artık video eğitim serisi haline dönüştürdük. Toplam yirmi yedi adet video ve yedi saatten oluşan bu eğitim serisinde bir üretim işletmesinin iki bin yirmi dört yılının tahmini kapanışını ve iki bin yirmi beş yılının bütçesini oluşturduk. Excel ortamında yaptığımız bu çalışmada, e, toplamda otuz sekiz adet Excel sayfasından oluşuyor. E, iki bin yirmi dört Eylül-Aralık arasının tahmini kapanışı ve iki bin yirmi beş yılının bütçesinin oluştuğu finansallar, yine özet sayfamız, satış analizimiz, S M M analizimiz, stok analizimiz, ürün, müşteri, ülke karlılık analizimiz, vergi planlaması gibi temettü planlaması, K D V planlaması, giderler, işçilik, e, müşteri performans analizleri gibi çalışmaların olduğu, e, tüm bu sayfalar bizim içeride satış bütçesinde müşteri, ürün özelinde satış miktar ve birim fiyatlar girişleriyle beraber, e, senaryo tercihlerinden hareketle tüm otuz sekiz sayfalık bir rapor oluşuyor. E, tabii burada personel maliyetlerinden enerjisine kadar, e, üretimin yapılmasına kadar, üretimde kullanılacak ham maddenin satın alınmasına kadar tüm süreci bu Excel dosyasında ele aldık ve, e, yirmi yedi adet videodan oluşan bir eğitim serisi hazırladık. Eğitimi almak isteyenler, e, profilimde yer alan numaradan benimle doğrudan iletişime geçebilirler. Eğitimi alacak olan kişilere yirmi yedi adet video ve bu tam çalışır vaziyetteki Excel, ayrıca videoları izlerken pratik yapabilecekleri bu boş Excel'i de göndereceğim. Videolarda bu Excel'lerin nasıl oluştuğunu, bütçenin nasıl oluştuğunu, tahmini kapanışın nasıl oluştuğunu ve formüllerle, e, tüm süreci anlatıyorum. Dediğim gibi, e, eğitim almak isteyenler profilimdeki numaradan veya mail adresimden benimle doğrudan iletişime geçebilirler. Görüşmek üzere arkadaşlar.